Sonra hücumuna, cemaatle hücumuna, ondan sonra komitecilik ruhuyla değil mi? Mütesanit bir böyle her yönden alem İslam'a hücum ederken değil mi? Manen bak bu ahlak, ahlakı bozmak olur, fikirleri dağıtmak olur, ilahir yani illa maddi işgal manası değil. Manen yani. Bak bütün alem İslam'ı bir nevi işgal ederken birden ne çıkıyor? Risale-i Nur çıkıyor değil mi? Elhamdülillah. Tek başına bütün o ehli dalalete mukabele ediyor. Ya Cenab-ı Hakk'a şükür. Bak onlardan birkaç numune buyur Hacı abi.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evvela Küveyt'teki kardeşlerden, abilerden selamlar var. Bilhassa Mustafa kardeşimiz bilirsiniz. Onun hususi selamlar var. Şimdi tabi oraya ama birkaç defa gidildi. Ahmet abiyle beraber de gitmiştik. Vahdet abiyle, Alisan abiyle, Sabri abiyle zaten bu ikinci defa. Daha önceden birkaç defa gitmiştim. Şimdi böyle bir kardeşlerimizin veya oraya giden, orada kalan kardeşlerimizin böyle bazen böyle e, ümitsiz gibi, vaka gibi hissediyor kendisinde. Fakat durum öyle değil. Yani bugün Alem İslam mühim beldelerden birisi Küveyt. Nüfusu az, bir milyon, bir buçuk milyon nüfusu var. Yabancılarla beraber altı milyon civarında. Çok küçük bir yer. Yani Sivas ili kadar bir şey. Fakat parası şeyi kıymetli. Çok zengin yani. yüz dolar veriyorsunuz ancak otuz dinar alıyorsunuz. Böyle bir durum. Fakat bu tereffüh e, ve şey hayat onları şaşırtmamış. En çok cami olan yer orası. Ve tabiri caizse her bir binanın altı birer medrese-i Nuriye gibi divaniyeler dediğimiz divaniyeler var. Divaniyelerde de bazıları halk, onların tabiriyle şiir diyelim. Ama umumiyetle edebi, tarihi ve dini bir araya gelip meclisler kuruyorlar. Divani meclis demek. Yani bir araya bir araya geldikleri e, divani meclisler. İlmi meclisler. Hatta birkaç tane katılmıştım daha öncesinden. Çok güzel tarihi savunanlar, Osmanlı tarihini savunanlar. Ondan sonra işte dini meseleleri böyle ehlince tartışanlar. Ve ev herkese açık. Giren de gidiyor, oturuyor ve bir ikram varsa da ikram diyor. Hiç kimse de sormuyor. Niye geldin? Niye kalktın? Buyurun diye böyle bir durum. Yani bu alem İslam güzel bir ruhunu temsil ediyor. Hiç mesela çoğu evlerin alt katlarında kesinlikle parmaklık dediğimiz bir şey yok. Çok emniyetli bir yer. Hırsızlık hemen hemen hiç olmuyor.
Yani şeyler de var. Diğer tabaka, farklı farklı tabakadaki insanlar da var. Fakat böyle bir yer. Açıklık saçıklık dediğimiz hiç yok. Herkes mütesettir. Bazen derece elli iki, elli beş, elli yedi derece çıktığı yerlerde bile tesettürden taviz yok.
Elhamdülillah.
Yani böyle bir durum. Hatta böyle bir gece şeyde, çöle gidelim dedik. Evet.
Çölü de anlat ya.
<laughs> Evet.
Çöl.
Onu sonra şey derim de fakat
Olsun yani çölü hakikaten yani üşüdük orada, hasta olduk değil mi nasıl?
evet işte fasda bime tu'marın bir manası da orada öyle tecelli ediyor.
Allah Allah.
Evet, yani yazın, kışın şey, gündüzleyin aşırı sıcak, geceleyin de soğuk. Ancak böyle deve yününden yapılmış hırkalarla ancak ve çadırların içerisine geçirmekle olur. Ee, ilk gün dershanede bir ders oldu. Ee, Araplar böyle ara sıra geliyorlar ya da dersleri yerlerine gidiliyor. Mesela bir tanesi işte derken dedik ya üç dört kişiydik. Dedik ya ben tahkik imanı nasıl kazanabilirim? Yani Küveytli birisi soruyor bunu. Dedik o zaman hatırıma ne şey geldi. otuz üçüncü pencereyi okuyalım dedik. Okuduk, sonra bir iki mevzu oldu. Bu sefer şeyi okuyalım dedik. E, asılları. yirmi dördüncü sözün asıllarını. Birinci asıl, ikinci asıl, üçüncü asıl baktık biraz yoruldu. Dedim ya yandakine bir. Yo hayır hayır ben kendim tamamlayacağım. Yani yorulmak istemiyor. Ve bir saatten fazla ders sürdü. Sonra işte virtle ilgili mevzu oldu. Hemen dedi hem buradan fotoğrafını çekeyim. Burayı virt etmem lazım işte. Musa Aleyhisselam, Harun Aleyhisselam şey var ya, sevabı verilir diye. Ve sonuçta dedi ki ben şunu anlıyorum ki Bediüzzaman Said Nursi ilmi kesinlikle ilmi şey değil, kesbi değil dedi. Vehbidir, başka bir şey olamaz dedi. Böyle bir ders, iki ders dinlemiş ve bu kanaate varıyor. He bunun gibi ehli ilim şeyler çok. Yani Risale-i Nur'u okuyanlar, hakikaten okuyanlar Risale-i Nur'un hiçbir tarafına itiraz etmiyorlar. Şu anda büyük bir makamı işgal eden bir zat, çok büyük bir makamı. Ee, bir ara bizim derslere, yani Mısır'da dershanede derslere devam eden bir zat, Abdülhalim Üveys. O da ilk geldiğinde işte bazı böyle kendi zihnindeki kalan bir kısım efkar. Yani açık konuşmak gerekirse biraz Vehhabilik zihniyeti. Tabii o on sekiz sene Suud Medrese üniversitelerinde hocalık yapmış bizzat. İster istemez de bu etkileniyorlar o fikirden. Kalplerde bir şey yok ama fikir olarak etkileniyorlar. Ve birçok Mısırlıların veya Arap'ın arasında bu var. Ama hakikate baktığımız değil. Ama biraz etkileniyorlar. Neyse itiraz ediyor, itiraz ediyor. Burası şöyle. Geldik İhsan Kasım abiye. Dedik abi böyle. Dedi sakın itirazlarına itiraz etmeyiniz. Yapacağınız tek şey bu Araplar Risale-i Nur'u okutmalarını sağlayınız. Okumalarını sağlayınız. Okuyunca bu itirazları biter. Hakikaten iki sene geçtikten sonra hiçbir itirazları kalmadı.
Yavaş yavaş herhangi bir şey oldu vakitte ben bilmem, şu, şu iki gence sorun, onlar benim yerime cevap verirler. Ben veremem bu cevapları diye bize gösteriyordu derste. Sonra o işte dedim büyük makam işgal eden zat, sadece bu zatı bu eski fikirlerden kurtardınız ya nur talebi, bu size yeter dedi. Yani çünkü hakikaten böyle bir, hatta Küveyt'teki o cemaatten birisi dedi ki ya dedi bunlar o tahribatı yaptılar. Dedim yok ya öyle değil, namazlara dikkat ediyorlar işte böyle, yo yo, yani ben müdafaa etmemle beraber fakat yapılan tahribatı fikir noktasında onları da nazara alın. Fakat Risale-i Nur tam onlar için böyle bir orta yol oluyor, vasat oluyor. Sonra bir, bir başka bir yere derse gittik. Yine önceden orada da evinde ders olan e, İrfan isminde bir zat. Sonra başka yani ehli tarik var. Tamamen Vehhabi zihniyetinde olan birisi var. Ve ihvandan olan var derste. Yani üç ayrı birbirine zıt. Şimdi mevzu atıldı. Tabii ben de biraz celallendim. Biraz izah, biraz şey derken sonra dedi ki bu iş böyle olmaz. Konu konuyu açıyor, başka yönlere çıkar. En iyisi direkt Risale-i Nur'lardan okuyalım. Risalelerden okumaya başlayınca o itiraz eden böyle yelkenler suya inmiş vaziyette. Sonra bitince dedim ya kusura bakmayın dedim ya biz size karşı biraz sesimi, hayır dedi ya estağfurullah ben sizi üzdüm herhalde, siz hakkınızı helal edin. Böyle hepsi böyle helalleştik ve öyle şey ettik. Yani bir şey olmadı. Ama normal bir edebin, Arap'ın edep şeyinde az bir ses yükseltmek doğru olmadığını e, şey ettiler. Fakat da biz de Risale-i müdafaa etmek istiyoruz. Adam diyor ki ya siz işte tüm Osmanlı böyle bir tasavvuf zihniyetiyle ne yaptı ki, ne hizmet etti ki? Yani böyle bir tenkit edince biz de galeyana geldik, dedik hayır olmaz ya o kadar. <laughs> Yani öyle bir durum. Fakat yani Risale-i Nur'ların böyle okunduğu zaman ciddi tesirlerini yani fakat yani böyle işte her taraf, her, aslında herkes nur talebesi nazarıyla bakılabilir.
Doğru.
Bir ara Sungur abi şey de derdi. Yani Üstad Hazretleri işte Hatip'te okuyanlar nur talebesidir, işte iman nur davası, iman Kur'an şeyidir. Bir de has dairesi, nur talebi has daire gibi manasında. Orada da böyle elhamdülillah tesettürdür, ondan sonra takvadır, camiler. Mesela namaz vakti geldi vakit herkes eşini bırakır, dükkanı açık bırakır. Kuyumcu dükkanı da olsa açık bırakıp gitmekte hiçbir beis yok. Gider bakıyorsun camilerde böyle <laughs> doluyor, yarısından fazlası doluyor. O kadar yakın mesafede camiler var ki. İşte hangisine gidelim, hangisine yetişelim bir derdimiz yok. Hemen ezan okundu, beş dakika on dakika sonra namaza durabiliyoruz. Elhamdülillah böyle çok güzel şirin bir belde. Vize istemiyor. Yani bazen oradaki kardeşleri ziyaret etmek, hem şey etmek, takviye vermek, takviye almak, güç şey etmek için teşvik babından müsait olanların gitmesinde fayda vardır. Evet.
Allah razı olsun. O Yasir kardeş burada mıydı ya? Yasir gel bir aşırı şerif otur. Yani Abdülkerim abi anlattı demin de hakikaten ben onu unutmuştum. Ee, Yani böyle mesela Risale-i Nur'dan okuyorlar ya, böyle üç beş satır okuyor adam. Bütün suallerine cevap alıyor. İşte öyle dediler. Yani bu kesbi değil, kesinlikle bu vehbidir. Yani Bediüzzaman'ın kendi ilmiyle yazdığı bir şey değil. Cenab-ı Hakk'ın ihsanıyla yazılan bir şeydir. Bak bunu gözümüzle görüyoruz. Halbuki biz anlatsak, biz anlatınca zannediyorlar sanki biz onlara ya bu adam Türkiye'den gelmiş ne anlatacak bize, <laughs> biz Arabız. Adam o, o şeye giriyor yani. Ama Risale-i Nur'dan birkaç böyle satır okuyunca hemen adam hakikaten orada hemen dedi ki ya şunun bir fotoğrafını çekeyim dedi. Şu yerin mesela. Öyle enteresan bir şey. Risale-i Nur'da böyle bir tesir var elhamdülillah.